Şimdi iki yol var sevgili izleyen. Ölmek ya da ölmemek. Shakespeare e, Hamlet'inde diyordu ki olmak ya da olmamak. Biz de diyoruz ki ölmek ya da ölmemek. Birinci yol kaçınılmaz son ama ikinci yol için insanlık ciddi bir şekilde sınırlarını zorlamaya başladı. Bakın Avrupa'nın saygın bilim dergilerinde ard arda son sıralarda özellikle yayınlanan araştırma makalelerine göre genetik müdahaleler, nakiller, ne bileyim başka yöntemlerle insan ömrünün ölümsüzlük kabul edilebilecek bir sınıra dayandırılabileceği öne sürülüyor. Peki olabilir mi böyle bir şey? Mümkün mü? Yani ölmemek mümkün mü? Hayali bile tuhaf geliyor insana ama bakalım bilim insanları ne diyor? dokuz Eylül Üniversitesi öğretim üyesi Sayın Profesör Doktor Ahmet Turan Işık konuğumuz. Ee, Sayın Hocam iyi geceler.
İyi geceler.
Ya hani bunca şeyi de izlettik size, e, hayatımız film şeridi gibi geçiyor e, her gün gözümüzün önünden ama ölmek zorunda mıyız hocam?
Evet.
Ben bunu sormak istiyorum size.
Aslında ölmek fizyolojik bir kaçınılmaz son gibi görünmekte. Ee, tabii ölümsüzlük bugüne kadar mitolojide de yer aldığı gibi hep felsefik anlamda gündeme gelmiş. Ama e, bilimsel çalışmalarda da e, insan ömrünün uzaması insan ister istemez Gılgamış Destanı'ndaki bu e, yaşam otunun gerçekliğini gündeme getirir bir hal aldı felsefik olarak ama e, yapılan çalışmalar insan ömrünü uzatıyor ama insan ömrünü uzayan çalış bu ölümsüzlük anlamına gelmesini de gibi bir hayal her zaman insan ukdesinde kalacak bir konu gibi görünmekte.
Aynen. Evet, yani belli bir sınıra kadar getiriyor bizi bilim. Belli bir sınır ama o sınır mesela e, ölümsüzlük kabul edilebilmek için e, o sınır nedir?
Evet.
iki yüz yaş mı, üç yüz yaş mı? Bu belirgin mi henüz?
Şimdi Mesut Bey, bunun için iki yüz yaşa ulaşıldığı takdirde iki yüz elli isteyeceğiz insan olarak. Çünkü beklentimiz bu yani. iki yüz elliye geldiğimiz zaman üç yüz isteyeceğiz.
Doğru.
E, o yüzden bu süren beklenti ve be, ölümsüzlük arzusu ilkel bir duygu da olsa da bu her zaman bir üst tık, üst level'ı isteyecektir kendisinde ama bizim için aslında şuna dikkat edilmesi gereken konu şu: ne kadar ömrünüz uzun olsun onun kıymetini bilecek şekilde zihinsel olarak aktif, fiziksel olarak aktif, sosyal olarak aktif bir yaşam sürdüğünüz zaman bu anlam oluyor. Düşünün, üç yüz yaşındasınız, yatağa bağlı, altınızdan alınıyor, burnunuzdan tüp takılmış, tüple besleniyorsunuz. Böyle beş yüz yıl yaşasanız ne olur, altı yüz yıl yaşasanız ne olur? O yüzden rasyonel olmak gerekiyor bu tür beklentileri yaparken. Tabii ki bilime hepimiz inanıyoruz. Bunun bir e, bize bir e, projeksiyonlar sunması, beklentimizin yükseltilmesi önemli. Çünkü bin dokuz yüz yılların başında yaşam beklentisi otuz beşli kırklı yaşlar.
Evet.
Şu an Türkiye'de kadınlarda seksenin üzerinde neredeyse beklenen yaşam süresi. Erkeklerde yetmiş beş yetmiş altı civarında.
Evet.
seksenin üzerinde olan kuzey ülkeleri var.
Ama böyle bir beklentinin içerisinde bilimsel amaçlı, bilimsel çalışmalara hedef olması çok iyi bir şey. Ama e, bunu romantizme taşımamak gerekir diye düşünüyorum ben.
Çok da uçmamak lazım. Shakespeare tarafında kalsın diyorsunuz yani.
Aynen.
Peki
Tabii tabii kesinlikle yani. Evet yani.
şu doğru bir şey mi? Sonsuza kadar genç kalabilmek mümkün mü? Yani sonsuz da burada e, ne diyelim hani kabul edilebilir bir e, ölçekte. Nasıl genç kalacağız? Ya bu kadar e, dış ajanların yani ne diyelim e, stresin, e, hayat zorluğunun, efendime söyleyeyim yani yaşadığımız bu acayip şeylerin üst üste savaşların, göçlerin üst üste geldiği bir dünyada yaş süresinde uzaması aslında başlı başına mucize bu değil mi?
Kesinlikle size katılıyorum bu konuda ama şimdi gençliğin sınırını da çizmek lazım. Şimdi bir anti-aging kavramı var ve bu işin bilimini yapan insanlar bizlerin de başarılı yaşlanma dediğimiz bir süreç var.
Evet.
Şimdi yüzünüzün gergin olması, kırışığınız olmaması, göğüslerinizin dik durması, poponuzun düzgün durması bir gençlikse biz bunu pek e, ikinci sırada istiyoruz. Bizim amacımız kişi yaşı ne olursun altına kaçırmasın, kendi işini kendi yapabilsin, akranlarıyla görüşebilsin, unutkanlığı olmasın, böyle biraz önceki gösterdiğiniz haberdeki gibi, e, fiziksel olarak aktif olabilsin, sosyal olarak üretkenliğini devam etsin, topluma bir yükten ziyade toplumun beraber yürüdüğü bir süreçte e, katılımcılardan biri olmasını beklemek, e, yaşlanmamak veyahut da genç yaşlı kalmak adına çok daha rasyonel. Zaten Dünya UNESCO'nun da iki bin on beş yılından beri de özellikle altını çizmeye çalıştığı konu da bu. Yaşlılar toplumun her alanında üretkenliğini devam etsin istiyoruz zaten.
Genç yaşlı kalmak çok güzel bir kavrammış. Bunu aklımın bir kenarına yazıyorum. Ee, bu durumda biz ölümsüzlüğü biraz daha e, uzun bilim çalışmalarına, laboratuvar çalışmalarına, e, son olarak da tabii ki yani e, Sümer mitolojisine teslim edeceğiz anladığım kadarıyla.
Aynen, aynen.
Biraz daha vaktimiz var, biraz daha vaktimiz var. Sevgili hocam, e,
Ama yaşam otunu hep arayacağız biz yani.
<laughs> var mıdır sizce öyle bir ot?
İçimizde ukde kalacak o bizim yaşam.
Var mıdır öyle bir ot? Ne dersiniz?
Efendim? İşte bulursam ben de size paylaşırım onu.
Sözü aldım. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.